Tomris'in kitaplarından herkese merhaba. Bugün e, şu meşhur Reading Slump'tan bahsedeceğiz. Fakat ben bu tabiri böyle kullanmak istemediğim için alternatif bir tabir önereceğim. Naçizane e, beğenir misiniz, kullanmak ister misiniz bilmiyorum ama ben böyle kullanmak istiyorum ve böyle kullanmaya da çalışıyorum normalde. Reading Slump nedir'i açıklayacağız ama hemen alternatif tabirimi de söylemek istiyorum. Ben buna okur tutulması demek istiyorum. Ee, bunun zaten yazar tutulması versiyonu var. Yazar tutulması nedir? Şimdi yazmaya çalışan insanların tıkanıklıkları oluyor dönem dönem. Böyle bir şey var lügatta da. Ve bunlara yazar tutulması deniyor o dönemlere. Yani yazarların yazamadığı, tıkanıklık yaşadığı, e, mesela bir roman yazıyorlar ve bir yerde kalıyorlar. Yani e, gitmiyor, günlerce yazamıyorlar, haftalarca yazamıyorlar, aylarca yazamıyorlar. E, bu şekilde sıkıntı yaşayan yazarlar var. Ve bu döneme yazar tutulması deniyor. Yazar tutulmasında olduğu söyleniyor. E, şimdi Reading Slump'la ilgili de biliyorsunuz çok fazla zaten e, bunu açıklayan insanlar da oldu e, veya yazılar var, denk gelmişsinizdir. E, bunun okur karşılığı da Reading Slump olarak geçiyor. Ben tam olarak bir Türkçeleştirilmiş halini görmedim. E, o yüzden alternatif tabirimi önermek istedim. E, buna okur tutulması, okur tıkanıklığı diyebiliriz bence. Okur tutulması da hoşuma gitti, yani böyle denilebilir diye düşünüyorum.
Okur tutulması çok mantıklı. Bu kimsenin aklına gelmemiş mi acaba daha önceden?
Ya bilmiyorum, yazar tutulması olduğu için aslında gelmiş olması mantıklı duruyor. Ee, sonuçta hani ben <laughs> daha yani bir fikir ortaya atmadım yani. Hani yazar tutulmasının okur tutulması versiyonu e, olması çok normal. E, ama ben denk gelmedim, bakmıştım da yani e, özellikle var mı böyle bir şey geçmiş mi diye. Ama Reading Slump da daha hani yeni yeni mi giriyor acaba bilmiyorum. Çok da hemen e, Türkçe karşılığı olmamış gibi ben bulamadım en azından.
O zaman denk gelenler varsa okur tutulmasına yazsınlar alta.
Evet, bir yerlerde karşılaştıysanız e, bunu bize söylerseniz güzel olur. E, ama yani ben denk gelmedim, baktım dediğim gibi ve bunun da hoş olabileceğini düşünüyorum. Peki nedir bu okur tutulması?
Ya bence birebir, hani kompütüre bilgisayar demişler ya vakti zamanında.
Evet.
E, onun kadar birebir bence.
Değil mi? Bence de çok güzel. Yani e, ben bu tabiri sevdim. Eğer geçiyorsa da zaten varsa da bunu seve seve kullanacağım. Geçmiyorsa da bunu en azından bir e, katmış olayım yani lügata ve yine seve seve kullanacağım. Ben hep e, okur tutulması demeye başladım bile. Okur tutulması diye e, bu ifadeyi kullanmayı seviyorum.
Hani böyle bazı yabancı kelimelerin, e, zoraki kullanmak zorunda olduğumuz yabancı kelimelerin e, Türkçeleştirilmesi yapılır ya.
Hani Türkçe diye kullanmak istersin ama tam da karşılamaz, eğreti durur.
Evet, içe sinmez falan.
Bu öyle değil yani, birebir okur tutulması çok güzel karşılıyor.
Evet, o zaman e, okur tutulması nedir peki ve bizim önerebileceğimiz kitaplar nedir ve sizin önerebileceğiniz, çünkü e, mutlaka sizin de çok akıcı bulduğunuz ve bu tutulmadan çıkaracak, okurları tu- çıkaracak önerileriniz olacaktır diye düşünüyorum. E, okur tıkanıklığı, okur tutulması yine yazar tutulmasında olduğu gibi bir insanın e, normalde seven, okumayı seven, e, düzenli okuyan hatta bir insanın çeşitli nedenlerle birden okuma hevesinin kaçması veya okuyamaması durumu. E, yani bunun gerçekten pek çok sebebi var. Fakat sonuç olarak e, okuyamama hali gündeme geliyor. E, ve kitapları belki işte akıcı olmayan kitaplara denk geldiğimiz için onlara tosluyoruz ve hiçbir kitap okuyamıyoruz. Yani bir yandan onu okumamız gerekiyor gibi hissediyoruz. Başka kitaba odaklanamıyoruz ya da zaten odaklanamadığımız bir dönemdeyiz. O yüzden okuyamama haline giriyoruz ve bu süreç e, uzayabiliyor. Uzadıkça da tabii ki okurları, kitap okumayı seven insanları üzmeye başlıyor bir süre sonra. Çünkü boşa geçen günler olarak görüyoruz aslında. Ee, yani kayıp zaman gibi gö- düşünebiliyoruz. Üzülüyoruz sonuçta okumayı seven insanlarız. Hani okuyamıyorum, hani kitap bitmiyor, olmuyor, başka kitaba geçemiyorum gibi biraz endişelenmeye başlıyoruz. O yüzden bundan çıkmak da, bu dönemden çıkmak ve tekrar e, güzel bir okuma temposuna kavuşmak çok önemli.
Peki kişi okumak istiyor da okuyamıyor mu? Kendini zorluyor, okuyamıyor mu? Yoksa okumak istemiyor mu yani?
Şöyle aslında düzenli okuma alışkanlığı olmayan insanlarda e, o okumak istemiyor hali daha çok oluyor tabii ki. Çok zaten düzenli okuma alışkanlıkları olmadığı için, ama bu okur tutulması genelde düzenli okuma alışkanlığı olan insanların kullandığı ve içine düştüğü bir durum. E, o yüzden aslında kastettiğimiz düzenli okuma alışkanlığı olan ve sürekli kitap okuyan insanlar. Çünkü okumayan veya işte e, hayatı boyunca zaten az kitap okumuş insanların okumadığı dönemleri onlar için normal zaten. Fakat e, bu dönem bir patolojik bir durum. E, bizim işte içine düştüğümüz patolojik, hoşnut olmadığımız bir durum. O yüzden bu okur, e, okurların, daha düzenli okuyan insanların içine düştüğü durum aslında. Şimdi bu e, duruma bir şekilde düştük. Yani dediğim gibi belki kötü bir çevreye denk geldik. Kitap çok yordu bizi, düşündürdü, yanlış kitaptı, yanlış zamandı, modumuz yoktu, canımız sıkıldı. Çok fazla sebep var yani bununla ilgili. Bununla ilgili hatta kitap falan değiştirmeye çalıştınız, belki değiştirdiniz, yine olmuyor, yine olmuyor. Bunlara ilaç gibi olacak bazı kitaplar da var tabii ki. Okur tutulmasından çıkmak için bazı önerilerimiz e, olacak. Bunlardan mesela benim için e, hızlandırıcı diyorum. Ben daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben öyle tabir ediyorum bazı kitapları e, ve bazı yazarları özellikle. Hızlandırıcı dediğimiz, yani benim dediğim en azından <laughs> kitapları okuyabiliriz diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili birkaç önerim olacak. E, bunun haricinde tabii ki ortam değişikliği, e, belki işte klasik müzik dinlemek vesaire başka öneriler de olabilir. Ben sadece şu aşamada en azından okur tutulmasından çıkmaya yarayabilecek kitapları İlk aklıma gelenleri söylemek istiyorum. Bunları paylaşacağım. Bunlardan benim için en özel yazar belki de Tess Gerritsen. Ben e, Gerritsen'ın kitaplarını çok seviyorum. Bence çok akıcı, çok güzel. Fakat hepsi değil. <laughs> Yani bu noktada önemli diye düşünüyorum. E, Gerritsen'a da yüzde yüz böyle e, hepsi e, bu tutulmadan insanı çıkarır ve hepsi çok akıcı diyemeyeceğim. Çok akıcı olmayan kitabına da denk geldim ama genel olarak özellikle e, C N B C'de de yayınlanmıştı daha önce Rizzoli and Isles serisi vardı. E, bu seriye uyarlanmış olan kitaplarının çok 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 akıcı olduğunu düşünüyorum. E, ben de epey e, Gerritsen'dan kitap okudum. Hatta bir ara <laughs> saymıştım. on iki tane falan kitabını okudum. Okumadığımda bir birkaç tane daha kitabı var kütüphanemde. Şöyle arkamda da şurada serisinin epey e, var kitabı. Bunlardan e, zaten belki biliyorsunuzdur Cerrah ve Çırak, bunlar devam kitapları. Cerrah çok meşhur olmuştu. E, hatta Cerrah'ın baskısını bulmakta falan sıkıntı yaşamıştım. Ben onu hatırlıyorum. E, Cerrah, Çırak, onun devamında da pek çok işte e, kitap var ve özellikle dediğim gibi Rizzoli and Isles e, karakterlerinin, yani Rizzoli ve Isles karakterlerinin olduğu ve diziye de uyarlanan e, kitapları çok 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 akıcı. Bunlara örnek verecek olursam mesela İkiz Bedenler, e, Günahkar, sesim geliyor mu bilmiyorum. Gece Nöbeti, Nöbeti, Bıçak Sırtı, pek çok böyle kitap var zaten ama e, genel olarak Gerritsen kitaplarını derde deva olarak görebiliriz. Bunun yanında yine çok meşhur olan ve hemen herkesin bildiği bazı hızlandırıcılar var. Tabii ki Harry Potter <laughs> yediden yetmişe gönlümüzü fetheden ve çok akıcı bir seri. E, normalde ben toplu ulaşımda okuyamayan bir insanım. Buna rağmen uzun yolculukta Harry Potter'ı okuyabilmiştim. Bence e, o da hızlandırıcı olarak düşünülebilir. Onun haricinde Açlık Oyunları, Açlık Oyunları ile ilgili hatta Rowling'in, ya belki küçümsersiniz, edebi bulmazsınız ama burada önemli olan zaten eski tempomuza dönmek için araya daha böyle işte hafif kitapları ya da daha belki edebi değeri olmayan kitaplar ama bizi eğlendiren, e, iyi hissettiren, okumaya bir şekilde çeken kitaplar okumak. O yüzden ona çok takılmayın, Açlık Oyunları diye küçümsemeyin bence. Çünkü gerçekten içine çekiyor. E, ve Rowling'in de şey açıklaması vardı. O kadar bağlanmış ki kitaba, arkadaşlarıyla dışarıya yemeğe gittiğinde masa altından <laughs> gizlice okumuş yani. Hani o kadar o kadın bile e, bağlanmış. Bence gerçekten içine çeken bir hikayesi vardı. Güzeldi, onu tavsiye edebilirim. Onun haricinde yine herkesin bildiği Dan Brown kitapları. Onlar da çok akıcı, çok e, bu durumdan çıkarıcı kitaplar. Yine hızlandırıcı olabilir. Sonra başka türler anlamında eğer ilginiz varsa yine işte Mevlana'dan seçme hikayeler falan olabilir. Çünkü e, o seçme hikayeler zaten kısa kısa olduğu için Ve hafif yani. Onlar da şey yapmıyor, çok yormuyor. Ee, şey gibi de ille üzerine düşünmeniz falan gerekmiyor. Çünkü bütün öykü kitaplarını bu kategoriye sokamayacağım. Ee, bazı öykü kitapları çok ağır oluyor. Yani her öyküden sonra bir durmanız gerekiyor. Ya da her öykünün, yeni öykünün başında odaklanmanız gerekiyor. Ama genelde Mevlana'dan seçmeler kitapları mesela e, çok öyle onu yapmanıza <laughs> gerek olmayan, direkt içine alan kitaplar. Onu önerebilirim. Onun haricinde e, Kelile ve Dimne benim için çok özel bir kitaptır. Onu önerebilirim. Özellikle bunu söylüyorum çünkü çok ünlü değil ama e, Ezop masallarıyla yarışan bir kitap. Ayrıca tekniği de çok güzel. Çerçeve tekniği ve ben bu tekniği hep beğendiğimi söylemişimdir. O yüzden Kelile ve Dimne'yi de öneririm. Bence güzel. Onun haricinde e, daha nasıl olabilir? Senin bir aklına gelen var mı?
Bence Stefan Zweig'ın biyografileri de olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
O kadar çekiyor mu içine?
Çekiyor.
Hmm, evet, ilginç. Ben biyografi e, yani Stefan Zweig'dan henüz biyografi okumadım, bilmiyorum. Ama o daha e, ne bileyim odaklanmaya gerekir ve şey olabilir gibi hissettim. Bilmiyorum yani, o yüzden şey olmasın.
Ben
Yanlış bir...
Calvin Castellino'ya karşı okumuştum mesela. Ee, yani okurken elimden bırakmak istemiyorum kitabı. Hani biraz daha zaman olsa da keşke okusam diye düşünüyordum o zaman.
Hı hı.
Herhalde bu senin dediğin şeyi karşılıyor.
Evet, olabilir. E, o zaman onu da önerebiliriz. Senin önerin böyle oldu. E, onun dışında yine aklıma mesela benim Ted Palmer, Robin Cook gibi yazarlar geldi. Bunlar da gerilim. Yani belki gerilim türü e, başlı başına şey oluyor olabilir, yani içine çekiyor olabilir. Onu da bilmiyorum, türle ilgili de olabilir. E, yine de bu türün de tabii ki daha kötü yazanları var. O yüzden bunlardan e, rahatlıkla önerebileceğim. Yine dediğim gibi Robin Cook çok fazla şeyi var yani e, kitapları var ve külliyatı geniş bir insan. E, onun özellikle Toksin kitabından çok etkilenmiştim. E, öneriyorum onu da. Bence çok etkileyici. E, onun haricinde başka neleri önerebiliriz ya da neleri <laughs> önermeyiz? Şunu önermiyorum aslında arkadaşlar. Ee, bir kitap özellikle edebi değeri yüksek diye ünlenmiş bir kitap önünüze geldi ve siz tıkandıysanız lütfen hemen kitaptan soğumak yerine çevirinizin e, iyi olup olmadığından emin olmaya çalışın. Çünkü çeviri kurbanı olmuş olabilirsiniz ve tıkanıklığınızın sebebi çeviri olabilir. O yüzden e, ünlü bir çeviri bile olsa, ünlü bir yayın evi bile olsa e, başka çeviri belki size daha fazla hitap edecektir. O yüzden lütfen edebi değeri yüksek olan kitaplarla ilgili çeviri değiştirmeyi deneyin diye öyle bir tavsiyem olacak. Çünkü bazı yayın evleriyle ilgili bazı e, kategorilerde çok böyle pozitif önyargı var. İşte oradansa kesin harikadır. Yani ve ben bunun e, öyle olmadığını düşünüyorum. E, o çok afili yayın evlerinin de gerçekten kötü çevirileri de var bana göre. O yüzden özellikle ünlü bir eser, edebi değeri yüksek bir eserse bu e, böyle bir namı varsa çeviri değiştirmeyi deneyebilirsiniz.
Ve hızlandırıcılardan çekinmeyin bana göre. Çok e, yani iyi okur olmaya çalışıp edebi değeri yüksek olanları okumaya çalışsanız da araya gerilim atmanın da hiçbir zararı olmaz diye düşünüyorum. Hatta Harry Potter atmanın da zararı olmaz. E, bence onlar güzel hızlandırıcılar. Bunları öneriyorum. Sizin önerileriniz varsa seve seve altta okuruz. E, bunları bizimle paylaşın. Bunun haricinde de, okuma haricinde de önerileriniz olabilir. E, işte yani bambaşka öneriler gelebilir, işte renkli kalemlerle notlar tutmak vesaire, bir şekilde kitabı daha çekici hale getirmek e, olabilir. Aklınıza gelen e, önerileri de bekliyoruz. Hepinize okur tıkanmasının az olduğu e, okuma e, ne diyelim zamanları, okuma yılları diliyorum. <laughs> Okur tıkanıklığına karşı hepimizi e, koruyalım. Evet.
Peki okumamak da bir öneri olmaz mı? Mesela e, hani insan bir hafta okumayalım, kendimizi okumaya zorlamadan bir hafta başka şeylerle ilgilenelim. Bir hafta sonra okumaya başlayalım.
Ben bunu önermem yani kişisel <laughs> olarak. Çünkü e, orada yani okuma hevesi normalde bir hafta ara vermek e, istemeyeceğim bir hevestir yani. İyi bir okursan o bir hafta ara vereyim hiç okumayayım yani so- o soğumayı isteme, istemezsin diye düşünüyorum. Orada bir tıkanıklık ve bir sıkıntı var, bir sorun var kitapla ilgili veya senin ruh halinle ilgili. Belki evet okumayı e, ruh halin düzelene kadar ertelemek gibi bir seçenek olabilir. Fakat bence E, ruh haline de kitaplar iyi geliyor. O yüzden mutlaka okumak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bir hafta ara vereyim sonra döneyim gibi bir şeyi ben kendim önermiyorum. Bunun yerine bambaşka türlerde daha e, sizi rahatlatıcı, daha içine çekici bir şekilde dünyanızı değiştirici kitaplar okuyabilirsiniz. Hatta bu ruh halinize de çok iyi gelecektir diye düşünüyorum. Depresyondaysanız bile gerisini okuyun. <laughs> Depresyonunuz düzelebilir yani o derece. E, içine girdiğinizde öykülerin kendi dertlerinizden bir anlık da olsa sıyrılabilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman keyifli okumalar, okur tıkanıklığından uzak duralım. Reading Slump'ı da kullanmayalım bence. Çünkü Türkçemize sahip çıkalım, Türkçe terimler kullanmaya çalışalım. O yüzden bu videoda bu kadar gevezelik ettim. Ee, okur tutulması diyelim diye düşünüyorum. Başka bu konuda öneriniz de e, görüşünüz varsa onları da e, okuruz seve seve.
O zaman herkese okur tutulmasız okumalar.
Evet, kesinlikle. Hoşça kalın.